Çıkıyorum ben. Mert'e gidiyorum. Yemeğe kadar dönmüş olurum. Pele, ne işin var burada?
Ha abi. Çok büyük bir sorunumuz var.
Ne sorunu?
Şu Nehir Hanımlarla imzaladığın sözleşme var ya.
Ne olmuş?
Müdür beye yolladığın maildeki sözleşmeyle senin imzaladığın bambaşka. Aleyhimize bir sürü madde var. Nehir Hanım seni oyuna getirmiş abi.
Sen ciddi misin?
Ya.
Maddelerde değişiklik mi olmuş?
Bak abi şunlar.
İnanmıyorum ya. E hayatım sen bunu okumadan mı imzaladın?
Olur mu öyle şey ya? Dün okudum ben bunu. Böyle değildi ki.
Bakayım. E sen burada resmen projenin yönetimini Tarık Yılmaz'a bırakmışsın.
Evet.
Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey yapar?
Nehir bu. Söyledim sana. Ondan her şey beklenir. Nereye?
Bunun hesabını sormaya.
Ben bakıyorum. Nazım hoş geldin. Girsene.
Yok. Yok girmeyeceğim.
Niye girmeyeceksin? Bir şey mi oldu?
Nerede Mert?
Salonda seni bekliyordu.
Sen gelsene benimle.
Nazım ne oluyor? Bir şey mi sinirlendin sen?
Kutlarım seni Nehir. Eski mesleğine geri dönmüşsün. Dolandırıcılığa. Ama artık daha büyük oynuyorsun galiba.
Ne? Anlamadım. Ne diyorsun?
Ya bir kere de yanılt beni ya. Bir kere de yanılt.
Anlamadım Nazım. Ne oldu? Ne yapmışım ben?
Daha ne yapacaksın ya? Daha ne yapacaksın? Aptal yerine koydun beni. Kandırdın.
Ben kandırmadım seni. Ben bir şey yapmadım ya. Ne yapmışım ben?
Şu haline bak ya. İnsanları enayi yerine koyuyorsun. Bu kadar rezillik, yalan dolan ama yüzün bile kızarmıyor.
Allah'ım delireceğim ben. Ya niye yüzüm kızarıyor benim? Ne yapmışım ben? Doğru düzgün anlatsana şunu.
Oğlumun senin gibi bir sahtekarla büyümesine asla izin vermeyeceğim. Duydun mu beni? Alacağım onu senden. Alacağım.